Düşünce Derneği de kedi besliyor. Onlara teşekkür ederiz. Bravo. Kalabalık gene var. Bugün cuma ve cumartesi. Ama Atatürkçü Düşünce Derneği açık olduğu için en azından kediler doydu yani. Ben hariç ölen de var. Her gün açık olsaydı benden çok veren olurdu. Ama her gün açmıyorlar burayı. Nasıl olsa kira da vermiyorlar. Kara amacı gütmeyen dernek para sıkıntısı çekmiyor yani, anladın mı? Para kazanma derdi diye bir şey yok. Çocuk okutuyor diye de kendi çocuklarını okutuyorlar aslında. Çaktırma. Bravo. O Atatürk ürünleri satıyorlar ama kendi çocuklarını okutuyorlar. Hiç fakir çocuk okuttuğunu duymadık diyorlar. Bravo. Çaktırmayın.